Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kule yapıyoruz. Bu oyunda böyle yüksek kuleler yapmayı deneyeceğiz. Bu yanındaki gibi yüksek kuleler yapmayı deneyeceğiz. Kanalıma abone olmayı teşekkürler. Bu oyunda kule yapıyoruz. Kocaman kule. Kule hasta olduk. Bu ne? Bunu aldım. Sahip aldım. Bunu aldığımız oyunda öğretelim sana. Oyunda kocaman kule yapıyoruz buradan aldığımız paralarla. Burada 24, 28, 32 para diye gidiyor. Alalım. 36 para, 40 şey oldu. Gidelim buradan cam alalım. Hasta oluyorum, konuşamıyorum. Artık saniyede 8 geliyor. Bunu da alalım. 64 tane şeyim oldu para. Aa, burada bedava sandık var. Bedava sandık. Aa, sandık açma. Bu ne? Minar. Bu ne? Rare süpermarket. Ne oldu? Bir tane daha mı var? Oo, epik çıktı. Ne oluyor? Oyunu anlatayım. Neyse. Burada paramızı çekip şu. Neyse. Paramızı çekip onu da alalım. Bu ne? Duvarı koyduk artık saniyede al. Konuşamadım. Bu ne? Şey bakalım. Böyle böyle büyük büyük şeyler yapacağız. Saniyede 16 geliyor. Saniyede 16. Bu kadar şey yaptım, tek saniyeden 16 geliyor. <sighs> Allah paramı. Aldım bunu. Bunu da alacağım. Bunu da. Yeter. Saniyede 23 geliyor. Böyle oyunda kat kat dükkanlar geliyor. Tek iki katımız bu. İki katımız var. Ondan sonrası şey, bunun gibi bir göstereyim, buranın gibi. Buranınki gibi bir göstereyim. Böyle kuracağız bir şeyler. İki.
Dördüncü katına gidelim. Bakalım. Aa, apartman yapmış üçüncü kata. İyi. Bu apartman herhalde böyle odaları şey de var. Şimdi dördüncü kata bakalım. Bu ne? Burası da herhalde. Burayı daha bitirmemiş. Allah. Heh, burayı şimdi bitirdi. Şimdi dördüncü kat. Birinci kata bakalım. Aa, burası oyun yeri. Oyun yeri. İkinci kat. İyi. Üstte şey var, bilgisayar. Ha, burada iki katı vardı değil mi? Dönsek. Bakayım, benim de bir sürü param olmuştur. Gideyim binama. Bina dediğimde iki duvar o kadar ya. Neyse, bina sayılır. Şuraya oturursun, bina işte mis gibi. O 2000 para birikmiş. Al hepsini. Al bunu da. Bunu da al. Nerede? Al hepsini, param yetiyor hepsini. Buna param yetmiyor. Gidip para çekelim. Saniyede 53 para geliyor. Burayı yapalım hızlıca. Giriş yaptık. Bu ne? Bunu aldım. Bu ne? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Saniyede 68 geliyor. Hışırmaktan konuşamıyorum artık. Bu videoda konuşmayacağım. Giriş ne kadar büyükmüş ya. Oh, yarım milyon tane şey koyduk buraya. Bu ben en iyisi konuşmuyorum. Bitti mi? O ne ya? Taş. Girişi yapacak diyecektim ki. Ya bu giriş için 13.000 para harcamışımdır. Vallahi. Ya ağaç da yapıyoruz. Orman yaptık bildiğin buraya. Hadi yeter ya. Yeter. Yeter. Ha, burası da bitti zannediyorum, bitmemiş.
Niye ağaç koyuyoruz buraya? Ağaç. Tamam. Girişi de yaptık. Giriş güzel oldu. Şimdi içeriye alalım. Oo. Al şunu da çek parayı, 7000 para çek. Oğlum kolay olmaya başladı. Tık tık alıyorum hepsini. Her şeyi şunu al. İki tane sofa. Masa, sofa. Dekor. Buraya da her şeyi koy. Al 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 al. Burada iki şey var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo. Çok para istiyor bura. Al televizyon da al. 1000 tane televizyon koydum. Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim? Bu ne? Kapat, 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 kapat. Çek para. Bunda. Ya oyunda kule yapıyorduk. Ama şu anda şeylere başlamadık. Odalara. Buz okeyi var. Ya hızlı hızlı almak istiyorum. Hep siyah şeyler çıktığı için alamıyorum. Hı. Ah, birinci kat. Değil mi? Aa, bak. Aa, yeni kat seçiyoruz. Banka alalım bence, banka. Aa, kat geldi. Aa, 1000 tane de gold geldi. Başarım da geldi. Ah. Ha, buraya da yapalım hızlıca. Biz de dükkanlara başladık. Şimdi 1000 tane şey çıkacak diyecektim. Ya bir şey gitmek istiyorum. Kule, kule al şunları, bunları da al, hepsini al. Kaç dakika oldu? 9 dakika. Al hepsini.
Banka var. Ay kafam sıkıştı. Burada ne yapıyoruz biz? Burası müdürün odası mı? Banka müdürü. Banka müdürünün odası. Aa, bir şey gördüm orada. Ya başka ne yapacağız ya? Koy koy bitmiyor. Koy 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 koy. Ya. Aa, asansörün içini görebiliyorum. İçeride şey var. Çiçek. Her yere çiçek koyuyor zaten. Param yetmiyor. Yok, para çekmeye gidelim. 47 bin param olmuş çek. Gel gene banka. Ama küçük banka bu. Büyük banka değil. Al bunu da, bunları da alalım. Al bunu da televizyon, banka. Banka bildiğin şey yaptık. Burası da bir tane müdür. Ya bir sürü şey koyduk ya. Hı? Işık. Bu koy hepsini. Dım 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 end. Böyle güzel yaptık. Bunları da koyalım. Buradan para çekecekler. Aa, bunlar kim ya? Oyundakiler bildiğin oyun çalışanı yapıyoruz. Buradan çıkamayacağım ben. Aa, bak kasa. Burası bitti mi? Bitti. O diğer kata geçelim. Önce oyun salonu yapalım. Ya burada bir şey var. Ya asansörün içine girdim. Bak asansörde çiçek var. Hazır mı? Kapandı. Hı. As. <sighs> Ekrana bir şey çıktı. Kaldım böyle. Kaldım, çıkmıyor. Bekle. Benim bedava. Burası ne ye? Burası ne ye? Koy koy koy.
İlk başta neydik, şimdi neyiz? Oyun salonu. Ay buraya bir sürü şey yapıyoruz. Ya hele bir tane şey koyacağız buraya. Ya. Ha, para etmediği için böyle siyah oldu. Nerede para bitti? Bakayım kaç para. Aa, yanlış yere geldim. 100.000 param olmuş. Tamam, iyi. Alalım bunları da. O makinesi. Futbol diye geldim. Benim basketbol çıktı. Buraya da yapalım. Aa, artık her şey 1000 TL istemeye başladı. Oy, bir sürü şey koyuyorum buraya. Hiç paramız bitmiyor. Hızlıca hızlıca yapıyoruz. Çünkü çok ucuz. Ucuz. Şu üçünü de aldığımda bitecek. Diyecektim ki. Hadi ben bunu aldığımda bitecek. Bum. Yok. <laughs> Şu, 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 şu. Bunu koyduğumda bitecek. Tek bir çiçek. 1, 2, 3 bitti. Bitti. O diğer kat. Aa, epik çıktı. 450 veriyor. Çabuk epic seçeyim. Epic. 3000 gold verdi. Kaçıncı kata gidiyoruz? Üçüncü kata. Piu. Ha, alırım. Gelir gelmez şu şeyleri aldım. Burası nere? Böyle olmuş. Epic. Epic olduğu için mi böyle bir şey? Epic olduğu için parası da var. Parası da fazla. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yo. <coughs> Ya bunları alamıyorum. Ha, aldım. Ya gitmek istiyorum ya. Ne? Para bitti. Para bitti. Para bitti. 8000 param kaldı. Para çekmeye gideyim. Kaç param olmuştur? 10.000.
Bir şeyler aldıkça ben buradan gidiyoruz. Bu 90 190 90 o 1000 TL veriyor artık saniyede. Yani 100 saniyede 1000 saniyede 1 milyon. Ne oluyor bana? Ha barber bura, berber. Gel beraber. Burası nere? Bu şu yapmış. Burası olmasa ne olurdu? Burası müdürün odası mı? Müdürün odası. Berber, berberci. Yani doğru yazıyor berber. Berber Türkçe yazıyor. Barber, barber yazıyor. Barber yapıyoruz. Barber ya, berbar. Keşke onu okumasaydım. Unuttum nasıl. Berber. Heh, berber. Neyse hepsini, al hepsini. Para bitti. 100.000 para bitti. Du du. Al hepsini, al hepsini, al hepsini. Aa, para bitti. Yok. Bitmedi. Şimdi bitti. Ne alabiliyoruz? Hiçbir şey. Gidelim paya çekmeye. Ben böyle bekleyeceğim. Kastım böyle kendi. Yeni bir sürü para gelsin. O diğerlerinkine bakarken puan gelir zaten. Aa, 9 katlı. 9 katlı. 9 katlı. Niye bunlarda müşteri var bizde yok? Niye bunlarda müşteri var bizde yok müşteri? Bunlarda müşteri var bizde yok. Niye? Ya ayarlara girip müşterileri açalım. Animation. Hepsini bir açıp mekanıma gideyim. Aa evet, müşteriler geldi. Ayarları yaptım, müşteriler geldi. Merhaba müşteriler. Ya da bura benim yerimdeyse. Benim yerim değilmiş. Ya bize niye şey gelmiyor? İşte şunu kapatıp şunu açık yapayım. Yok. Ya da onu açıp onu kapatayım. Bunu açıp bunu kapatayım. Gelmiyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yok, müziğin sesini kısalım.
Şunları yine doğru yerine koyayım. Kaç para oldu? 200 bin. Yok. 200 bin evet. Doğru dedim. Burayı. Hep katlar 1, 2, 3, 4 diye gitmiyor ya. Karışık karışık gittiği için zor buluyor. Epik yer yaptık. Bitmiyor ya. Hep kamu mu seçsem ya da? Böyle zor oluyor. Bunu aldığımda bitiyor mu? Yok. Şunu aldığımda bitecek. Ve yine etrafı yok, bitmeyecek. Yok, hiçbir şey bitmiyor ya. Buraya 2 milyon tane şey koyduk boşu boşuna. Aa bak, bunu aldım o çıktı. Bunu aldım o çıktı. Bunu aldım o çıktı. Bunu aldım bu çıktı. Şimdi bu çıktı. Yine bu çıktı. Her şeyi alınca bir şey daha çıkıyor. Çok sinirliyim. Bir de sanki parkur oynuyorum ya. Parkur oynuyor gibi hissediyorum ya. Evet, bunu da alalım. <laughs> Hiç mouse, hiç klavye sesi gelmeden oynuyorum. Neyse. Al şunu da. Sessizlik. Bilgisayardaki ses geliyor. Bitti. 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 Heh. Son bunu aldığımda bitecek. 3, 2, 1. Oldu. O diğer kat. Ama biz bunu yapmıştık alt katı. Yine mi epic yapalım? Bu ne? Ne yapalım? Bu da paralı. 4. Ben oraya gitmek için böyle yürüyorum. Normal olsa şuradan hızlıca geçerdim. Şimdi bu. Al hepsini. Ha, bunları da hepsini al. Onu yine anlamayanlar varsa bildiğin kule dikiyoruz kocaman.
Bir sürü. Ya bu kadar mı? Çok az şey. Şimdi bunu aldığımda bir sürü şey çıkacak diyecektim ki evet. Bunu da alalım. Kaç dakika oldu? Ah, kaç dakika? 22 dakika yeter. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.